Elbistan İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde başarılı olan polis memurlarına Kahramanmaraş İl Emniyet Müdür Yardımcısı Yüksel Tiryaki'nin de katıldığı törenle ödül verildi. Başarılı polisler ödüllendirildiler. Elbistan İlçe Emniyet Müdürlüğü'ndeki görevlerinde başarılı olan polis memurlarına plaket ve hediye verildi. İl Emniyet Müdür Yardımcısı Yüksel Tiryaki'nin de katılımı ile plaket töreni yapıldı. Elbistan Emniyet Müdürü Barış Murat Başol yaptıkları çalışma ve gösterdikleri üstün fedakarlıklardan dolayı polis memurlarının ilçe kaymakamlığınca üstün başarı belgesiyle ödüllendirildiklerini söyledi.
Gösterdikleri üstün gayret ve fedakarlıktan dolayı 20 adet arkadaşımız kaymakamlığımız tarafından üstün başarı belgesi verilmiştir.
İl Emniyet Müdür Yardımcısı Metin Tiryaki, başarılı polislere belgelerini takdim edip başarılı çalışmalarının devam etmesi dileğinde bulundu.
Kendi özel çalışmalarından dolayı diğerlerine göre çok daha fazla ön plana çıkan arkadaşlar bu programa, bu törene dahil edilmiş oldu. Ben inanıyorum ki tüm arkadaşlarım tek tek değerlendirildiğinde bu başarı belgesini almaya fazlasıyla hak ettiklerini düşünüyorum.
Tiryaki programda yaptığı konuşmasında ise polis memurlarının eşlerinin fedakarlıklarına da değindi. Tiryaki, belgeler sadece polis memurlarının değil, aynı zamanda onların çalışmalarına fedakarlık gösteren eşlerine de aittir deyip polis memurlarının eşlerini alkışladı.
Günün her saatinde çalışan arkadaşlarımızın eğer aileleri tarafından, eşleri tarafından ciddi şekilde sabır gösterilmeseydi onlar da bu kadar büyük başarıyı elde edemezlerdi diye düşünüyorum. Bu yüzden ben başarı belgesini alan ve diğer tüm arkadaşlarımın huzurunda bunların eşlerine de teşekkür etmek istiyorum. Eğer bu işle ilgili bir alkış varsa buyurun eşlerini de birlikte alkışlayalım.